Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene ateşli silahlar üzerine bir genel kültürü videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size anlatmak istediğim şey, özellikle gene bazen soruluyor. Yüksel abi, av tüfeği işte almayı planlıyorum. Atıcılık yapmak istiyorum. Abi şimdi 12 kalibre av tüfekleriyle atış yapabiliyor muyuz poligonda? Çünkü araziye gidebilmek, efendim avcı belgesi çıkartmak zorunda kalmak, vergisi pulu falan derken abi yani bunun da hani bu tarafının içine girmek istemiyoruz. Ayrıca vergisi şartı şurtu bir dünya şeyi var. Bu anlamda atıyorum şarjörlü bir taktikal tüfek almak yerine belki havalı tüfek almak çok daha aynı zamanda hesaplıya geliyor. Aldıktan sonrası itibariyle saçması daha ucuz. Zaten maliyetimizi çok düşürüyor. Ama şimdi av tüfeği almaya kalkarsak araziye çıkabilmek sorunu yüzünden abi hani poligona gitmek istiyoruz. Poligon bulamıyoruz. 12 kalibre hatta 20 kalibre av tüfeğini bile poligonda kullandırmıyorlar. Abi 410 kullanmak lazım. Şimdi ben güçlü bir aynı zamanda tüfeğim olsun istiyorum. 20 kalibre ya da 12 kalibre alacağım. Atış yapamamak gibi bir sıkıntım var. Şimdi Yüksel abi neden poligonlarda atış yaptırmıyorlar? Bakınız dostlar, 12 kalibreler gerçekten 410 kalibrelere kıyasla inanılmaz yıkıcı bir mühimmattır. Çok etkilidir. Hani internette özellikle anlatılıyor sizlere. Özellikle inadına bu 410'u sattıracağız. Efendim bu milleti bu üreticilere paslayacağız. Ardından da bu firmaları hani mutlu edeceğiz diyen kişiler. Bakınız. Özellikle söylenen bir şey var. İşte 410 kalibre taktikal bir tüfeğin namlu çıkış hızı 800 metre bölü saniyedir. 12 kalibre bir av tüfeğinin namlu çıkış hızı 400 metre bölü saniyeye çok yakındır. 20 kalibreninki de az biraz üzerindedir. Bakın arada 2 kat fark var. 410 800 metre bölü saniye ile namludan çıkar. Çok güçlüdür. 12 kalibreden etkilidir. Alın derken şimdi bu kardeşlerimizin de kafaları karışıveriyor. Ya abi o zaman niye 12 kalibreyi hatta 20 kalibreyi poligonda kullanamıyoruz? Buyur buradan ya şimdi. Vallahi de çok doğru söylüyorlar. Neden kullanamıyoruz acaba? Arkadaşlar 12 kalibre domuz kurşununun ve 20 kalibrenin de öyle yüksek kurşun gramajları nedeniyle her zaman bir şey söylüyoruz. Enerjiyi taşıyan şey kütledir.
Ve bu kütle ölçüsünde cisimler enerji yüklenir. Esasında yüksek hız tamam çok önemlidir ama küçük bir kütleye büyük miktarda enerji taşıtamazsınız. 410 kalibre bir tek kurşun haliyle 12 kalibre veya 20 kalibre domuz kurşunu kadar güç yüklenemediği için işte o karşı tarafa çarptığı zaman arkadaşlar o hedef arkasında yarattığı etki anlamında tabii ki 12 kalibreye kıyasla çok zayıf kaldığı için poligonlarda, daha doğrusu kapalı poligonlarda 410 kalibre, hani şu eskiden 36 kalibre hani tartışmaları vardı ya, 36 kalibre mi iyidir, 12 kalibre mi daha iyidir tartışmalarındaki o 36 kalibre hobi ve atış tüfekleri, onlardan bahsediyorum. Eskiden yanlış söylüyorduk onları 36 kalibre derken, doğrusu 410 kalibredir. Yani burada bahsettiğimiz 410 kalibre aynı zamanda o eski tartışmalardaki 36 kalibre hani hobi atış tüfekleridir. Bakın şimdi 12 kalibre av tüfeği ile kapalı poligonda ateş ettiğiniz zaman çıkan sesten o hedefin arkasında yarattığı etkiye kadar 12 kalibre 410 kalibreye kıyasla o kadar etkili ve o kadar yıkıcı bir mühimmat ki. Arkadaşlar 12 kalibre ile tabii ki kapalı poligonlarda ateş etmenize izin vermiyorlar. Aslında 20 kalibre ile de ateş ettirmiyorlar. Hani ateş ettiren kaç tane poligon vardır bilmiyorum ama pek çok poligonda en azından 410 kalibrenin mühimmatı hani çok güçlü ve yıkıcı bir mühimmat olmadığı için, o hedefin arkasına fazla zarar vermediği için atış imkanı sunulabiliyor. Artık eğer ki 410 ile atış yapmak isterseniz artık araştıracaksınız kapalı poligonları, soracaksınız böyle böyle kardeşim 410 kalibre tüfekle atış yapabiliyor muyuz diye. Elinizde var mı falan diye, elinizde eğer yoksa gibi yani öğreneceksiniz, gideceksiniz ama hemen hemen hiçbir poligonda size 12 kalibre ile atış yaptırmazlar. Çünkü 12 kalibre büyük ve ağır bir kurşuna sahiptir. Kütlesi yüksek, ağırdır ve yüklendiği enerji anlamında gerçekten çok yüksek enerjiler taşıyabilen bir kurşuna sahiptir. Vurduğu yerde gerçekten yıkıcı da bir etki sahibidir. Haliyle kapalı poligonlarda 12 kalibre ile atış yapmanıza izin vermezler. Çok güçlü bir tüfektir.
Dikkat ediyor musunuz? Bakın tekrar söylüyorum o tartışmalarla alakalı. 410 daha iyi de 800 metre bölü saniyeyle namludan çıkıyor da 12 kalibreden 2 kat daha hızlı da, ama minicik bir çekirdeği var. O minicik çekirdek daha hızlı bile olsa taşıyabildiği enerji miktarı yüksek değil çünkü kütlesi düşük. Ve haliyle 12 kalibre kurşun kadar ve hatta 20 kalibre kurşun kadar sert karşıya çarpamıyorlar ve hedef arkasına 410 kalibreler zarar veremiyorlar. 410 kalibre zayıf bir kalibredir çünkü kurşunu küçüktür. Hem hafiftir hem taşıyabildiği güç anlamında zaten zayıf bir çekirdektir. Vurduğu zaman yıkmak anlamında bir kararlılık haliyle sergileyemeyen bir kurşundur. Çünkü karşı tarafa uyguladığı basınç ister istemez düşüktür. Çünkü hafif bir çekirdektir ve ister istemez 12 kalibre kadar güçlü değildir. 20 kalibre kadar da güçlü değildir. Hani güç olarak yanaşamıyor yanlarına çok daha hızlı olsa bile. Çünkü minicik bir çekirdek var. O çekirdek yüksek etki yaratabilmek anlamında şimdi kararlılık sergileyemiyor. Nasıl sergilesin? Minicik bir çekirdek, taşıdığı enerji düşük. Daha hızlı olsa bile haliyle hemen duruyor, hemen dağılıyor. Zaten açık alanda atış yaparken de öyledir 410. Zaten aşırı hızlandırılmış olmasının sebebi odur. Hava mukavemetine karşı o kadar zayıf ki namludan çıkar çıkmaz açıkta atarken de ciddi bir enerji kaybına uğrar. Çünkü kurşun çekirdek çok küçük. Çok zayıf çünkü çok düşük miktarlarda enerji taşıyor 12 kalibreye kıyasla. Çünkü kütlesi düşük. Havadan o kadar fazla etkileniyor ki hemen güç kaybetmeye başlıyor. İşte bu nedenle hızını 2 kat fazla arttırdılar 12 kalibreye kıyasla ki ancak 12 kalibrenin menzilini yakalayabilsin. Yani o hep söylenen şey var ya, 12 kalibrenin namlu çıkış hızı 400 metre bölü saniyedir. 410 kalibrenin veya bazıları hala 36 der. 36 kalibrenin namlu çıkış hızı 800 metre bölü saniyedir. Nasıl zayıf olur diye. Arkadaşlar işte bu yüzden öyle. Çünkü kurşun çekirdek çok küçük, çok hafif, zayıf bir çekirdek. Sonra da ister istemez hemen enerji kaybetmeye başlıyor. 12'ye kıyasla daha hızlı üstelik enerji kaybediyor. Menzili daha hızlı bu yüzden düşüyor. Haliyle 12 kalibrenin menziline ulaştırabilmek ve belki biraz geçirebilmek için 410'un hızını iki kat arttırıyorlar. Ancak 410'u o mesafeye ulaştırıyorlar. Yani 410 ile 12 kalibre arasında böyle söylendiği gibi aşırı menzil farkları da yok. O 410 belki biraz geçiyor. O kadar. Yani arada uçurum yok. O söylenenler sizleri o 410 kalibre taktikal tüfekleri üreten üreticilere paslamak için söyleniyor. Sizi yönlendirmek için söylüyor. Bunların pek çoğu zaten anlaşmalıdır. O kanalları kuranların pek çokları da zaten bu firmalarla yakın temas halindedir. Ondan sonra onların arkadaşları, çevreleri, atıcı arkadaşları falan derken bunların hepsi piyasa yaparlar. Ardından da sizleri yönlendirirler. Ardından da beleş tüfektir, şudur budur derken beleş mesela teknik servis hizmeti falan derken bir şekilde artık yollarını buluyorlar. Anlıyor musunuz? Arkadaşlar 410 kalibre bakın. Gene neden poligonda kullandırmıyorlar olayından bile 12 kalibre ne kadar güçlü, ne kadar yıkıcı bir tüfektir. Rahatlıkla anlayabilirsiniz. 410 kalibre 12 kalibrenin ve 20 kalibrenin etkisini yaratamıyor. İşte bu yüzden 12 kalibreyle veya 20 kalibreyle poligonda atış yapamazsınız. Ama 410'la atış yaparsınız dediğim gibi. 410'un her tarafı tüfek olsun. 12 kalibre değil ki bu. Diyerek yüksek müsaadelerinizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diyorum. Hoşça kalın, esen kalın.